Merhaba arkadaşlar. Bugün hormonların genel özelliklerinden bahsedeceğiz. Biz hormonların genel özellikleri denildiği zaman arkadaşlar biz her hormonun belirli bir hedef dokusu olduğunu söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki her hormonun belirli bir hedef dokusu vardır diyeceğiz. Dokusu vardır. Bu birinci maddemiz arkadaşlar. Hormonlar, ikinci maddemiz hormonlar hedef dokulara ne diyeceğiz arkadaşlar? Kan yoluyla taşınır diyeceğiz. Kan yoluyla taşınır. Üçüncü maddemiz arkadaşlar düzenleyici görevleri olan kimyasal maddelerdir diyeceğiz. Düzenleyici görevleri olan kimyasal maddelerdir diyeceğiz arkadaşlar. Burada arkadaşlar düzenleyici görevleri olan kimyasal maddelerdir dediğimiz zaman biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Burada büyüme, üreme, metabolik olaylar gibi. Büyüme, üreme ve neydi arkadaşlar? Metabolik olaylar gibi tüm hayatsal faaliyetler, metabolik olaylar gibi tüm hayatsal faaliyetlerde hormonlar etkilidir arkadaşlar. Etkilidir diyoruz. Dördüncü maddeye geçelim arkadaşlar. Dördüncü maddede de bize ne diyor arkadaşlar? Diyor ki kana geçtikten ve belli bir seviyeye ulaştıktan sonra, kana geçtikten ve belli bir seviyeye ulaştıktan sonra ne oluyordu burada arkadaşlar? Etkilerini gösterirler. Etkilerini gösterir diyelim biz. Etkilerini gösterir. Diğer öncülümüz ise arkadaşlar, maddemiz ise yani bununla ilgili diyeceğiz ki ilgili hücre vardır arkadaşlar. Burada ne oluyordu? Doku ve organları düşüneceğiz. Doku ve organları ne yapardı arkadaşlar? Burada faaliyete geçirir diyoruz. Doku ve organları faaliyete geçirir diyeceğiz. Burada da arkadaşlar faaliyete geçirmesiyle ne yapıyordu? Gerekli düzenlemeyi yapardı. Gerekli düzenleme yaptıktan sonra da arkadaşlar kandaki miktar yavaş yavaş düşüyordu. Tamam arkadaşlar, diyeceğiz ki gerekli düzenleme yapıldıktan sonra ne oluyordu arkadaşlar? Kandaki miktarı ne oluyordu? Yavaş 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 düşerdi arkadaşlar. Yavaş yavaş düşer diyoruz. Bundan sonra arkadaşlar diğer maddemiz ise, diğer maddemizde arkadaşlar hani bir iç salgı bezinin, diyeceğiz ki bir iç salgı bezinin hani çıkarılması veya hastalık sebebiyle çıkarılması veya hastalık sebebiyle salgılarının ne olmasıydı arkadaşlar burada? Azalması halinde önemli derecede arkadaşlar dengesizlikler görülür. Dengesizlikler görülür diyeceğiz arkadaşlar. Salgıların aşırı derecede artması ise salgıların aşırı derecede artması ne yapardı arkadaşlar? Artması da organizmanın doğal işleyişini bozar. Doğal işleyişini Bozar diyeceğiz arkadaşlar. Diğer maddeye baktığımız zaman arkadaşlar son iki maddemiz, son iki önemli özelliğimiz bazı hormonlar diyeceğiz. Bazı hormonlar amino asitler AA yazacağız arkadaşlar. Amino asitler. Burada arkadaşlar veya onların türevleridir diyeceğiz arkadaşlar. Veya onların türevleridir diyeceğiz arkadaşlar. Bazıları da burada bazıları da proteinler ve steroidler gibi maddeler olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Proteinler ve steroidler gibi maddelerdir diyeceğiz. Maddelerdir arkadaşlar. Son özelliğimiz ise arkadaşlar, son özelliğimiz kandaki miktarları feedback olayı vardı arkadaşlar. Feedback yani neydi arkadaşlar? Geri bildirim. Geri bildirim diyoruz arkadaşlar. Sistemi ile ne yapılırdı arkadaşlar? Ayarlanır. Ayarlanır. Bu özellikler arkadaşlar bizim için önemlidir. Sorularda hormonların genel özellikleri soruluyor. Mesela diyor ki aşağıdakilerden hangisi hormonların genel özelliklerindendir ya da genel özelliklerinden değildir diyor arkadaşlar. Birkaç tane önemli olan özelliklerini biz yazdık. Bu özellikleri biz soru çözerken elimizin altında bulunduracağız arkadaşlar. Hormonların devamında da arkadaşlar mesela hormonlarda endokrin bezler vardı, egzokrin bezler vardı, karma bezler vardı. Bunları da arkadaşlar bir sonraki videomuzda ayrıntılı bir şekilde anlatacağız arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.